Operasyonun merkezi Van. Uzun süredir Milli İstihbarat Teşkilatı takip ediyormuş İranlı ajanları. Peki İranlı ajanların Van'da ne işi var? Molla rejimine muhalif bir eski asker Van'daymış ve onu tırnak içinde paketleyip İran'a götürecekler. Muhtemelen yalandan bir yargılamayla idam edecek ya da hapse mahkum edeceklerdi. Onu almaya gelmiş Mollaların ajanları. Peki MİT onları takip ediyordu ve tam onlar eski askeri alıp İran'a gidecekken operasyon gerçekleşti. Son zamanlarda nokta, tam isabet vuruş ve kontrespiyonaj operasyonlarıyla dikkat çeken Milli İstihbarat Teşkilatı Van'da, Türkiye'nin en doğu ucunda İran ajanlarına yönelik bir operasyon düzenledi. Karşı istihbarat operasyonu kayda değer. Hele İran'la bu kadar büyük meseleleri konuşurken. Tebrik ediyoruz Milli İstihbarat Teşkilatı'nı. Ermenistan meselesi, PKK-PYD meselesi, Suriye meselesi ve İran istihbaratına tam isabet operasyon. Tebrik ediyoruz Milli İstihbarat Teşkilatı'nı.
İçeri gir içeri.